T R T'nin çok kıymetli mensupları, iletişim dünyamızın e, mensupları, çalışanları, değerli misafirler, Türkiye'nin yeni nefesi T R T Balkan Dijital Haber Platformu vesilesiyle bir aradayız. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Türkiye'deki radyo ve televizyon yayıncılığının medarı iftiharı, ilk göz ağrımız Türkiye Radyo Televizyon Kurumu'na bugün T R T Balkan ismiyle yeni bir üye katılıyor. T R T, konvansiyonel yayıncılıkta öncü kamu kurumu olmasının sorumluluğu ile dijital yayıncılıkta da öncülük görevini üstlenmiştir. Özel radyo televizyon kuruluşlarımızın yapmadıkları, yapamadıkları, yapmaktan imtina ettikleri alanlara yönelerek Türkiye'nin dünyaya açılan penceresi olma görevini güçlenerek devam ettirmektedir. iki bin dokuz yılında T R T Avaz ve T R T Kürdi'yi, iki bin onda T R T Arabi'yi, iki bin on yedide T R T World'ü yayın hayatına başlatan T R T'miz bugünden itibaren T R T Balkan'ı da yayın hayatına dahil etmektedir. T R T Balkan yayınlarını kalbimizin diğer yarısı Balkan coğrafyasına, Balkanlardaki yedi ülkeye beş ayrı dilde ulaştıracak. Ülkemiz ve Balkanlar coğrafyasındaki bütün kardeşlerimiz için hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan diliyorum. Gönül vatanımızın sınırları Balkanları içine almaktadır. Var olan kardeşliğimizin artarak devamına ve sonraki nesillere aktarılmasına vesile olmasını da bütün kalbimle temenni ediyorum. Yüzyıllar öncesine dayalı akrabalığımızın, sarsılmaz kardeşliğimizin T R T Balkan vesilesiyle çok daha güçlü, birbirimizden haberdar olmak suretiyle çok daha sıkı bir hale geleceğine canı gönülden inanıyorum. Bugünden itibaren Arnavutluk, Bosna Hersek, Hırvatistan, Karadağ, Kosova, Kuzey Makedonya ve Sırbistan'a haberler Türkiye Cumhuriyeti'nden aracısız olarak ulaşacaktır. T R T'nin doğru, yansız ve titiz haber anlayışı beş ayrı dilde yayınla Balkan coğrafyasının her köşesine ulaşacaktır. Değerli misafirler, T R T elli sekiz yıldır çağı ve gereklerini daima takip etmiştir. yirmi birinci yüzyılın hemen başında internet haberciliği altyapısını oluşturmuş, bugün de aynı anlayışla yayın alanını genişletmeye devam eden dinamik bir yapıdır. Bütün bu haklı sebeplerle T R T bilinen adıyla bir okuldur.
Bu okul medyamızın beşeri sermayesinin nüvesi, binlerce yeni basın yayın mezununun içinde olmayı hayal ettiği en kaliteli medya ocağıdır. Dijital teknolojilerin gelişmesiyle artık dünyanın bir ucunda vuku bulan bir hadiseyi anında cep telefonlarımızdan bir şekilde takip edebiliyoruz. Bu hız bir yandan bilgiye ve habere ulaşmayı kolaylaştırırken diğer yandan da bilgi kirliliğinin oluşmasına sebep olmaktadır. Daha önce hiçbir dönemde bilgi kirliliğine ve dezenformasyon dediğimiz bir bilgiyi çarpıtarak yanlış aksettirme ve kasıtlı olarak yanlış yayma girişimlerine bu kadar maruz kalmamıştık. Salgın döneminin tabirinden ilham alarak infodemi diyebileceğimiz bir fecaatla karşı karşıyayız. Bu bilgi kirliliği içinde doğru habere ulaşmanın da önemi artmıştır. Esas mesele artık habere ulaşmak değil, ulaştığımız haberin doğru olduğunu bilebilmek. T R T'nin dijital yayın yapan yeni kanalları sayesinde mümkün olduğunca bilgi kirliliğine geçit verilmediğini yakinen müşahede ediyorum. Çünkü T R T'nin her yayını için ülkemizin dünyaya açılan penceresi şuuruyla hareket eden her çalışanı ilkeli haberciliğin merkezi olma sorumluluğuyla da hareket etmektedir. Sorumlu ve ilkeli habercilik demokrasileri güçlendiren en önemli unsurlardan biridir. Sorumlu ve ilkeli bir habercilik anlayışı dünyada barışın tesisine ve sürdürülmesine de büyük katkı sağlamaktadır. Bütün T R T camiasını bu sorumlu tavırlarından dolayı tebrik ediyorum. Değerli misafirler, Balkan coğrafyasıyla bir fidanın iki ayrı dalında açan güller gibi gönülden gönüle yol bularak asırlardır süren kardeşliğimiz T R T Balkan sayesinde dijital yayınlarla bugünden itibaren Arnavutça, Boşnakça, Hırvatça, Makedonca, Sırpça dilleriyle Türkiye'den Balkanlara haber ulaştıracak. Türkçe zaten bunların içinde, bunların temelinde var. Artık aramıza kimseler giremeyecek inşallah. Sizlerle yakın zamanda Balkanlarda yaşanmış bir e, olayı, bunun gibi birçok olay var, paylaşmak istiyorum. Yaklaşık dokuz yıl önce özel bir televizyon kanalına Balkanlarda dolaşarak gezi programı yapan bir muhabir, Kosova'da bir gencin Türkçe konuştuğunu duyunca şaşırır ve ona mikrofon uzatarak hemen sorar. Türkiye'den oralara ilk defa gidenlerin e, çok yaşadığı, çokça yaşadığı bir şeydir. Türkçe konuşanları görünce bir de e, bizim gibi Türkçe konuşuyorlar. Yani farklı değil, aksan yok. Şaşırıyor herkes. Türkçeyi nerede öğrendin diye soruyor. Genç delikanlı muhabire hemen karşı bir soru sorar. Sen nerelisin abi? İstanbullu musun? Muhabir şaşırır. Ee, Kosovalı genç Şöyle der: İstanbul ne zaman fethedildi? bin dört yüz elli üç. Kosova ne zaman? bin üç yüz seksen dokuz. Şimdi Türkçeyi kim kime öğretti diyerek muhabiri köşeye sıkıştırır. Bu, bu hikayeyi, yani Türkçenin tarihi, Balkanlardaki tarihi İstanbul'dakinden daha eski. Bu hikayeyi sizlere tarihi idrak seviyemizi gözden geçirmek için anlattım. Balkanlarda çekim yapmaya giden genç muhabirlere, yeni nesillere, evladı Fatiha'nın ne olduğunu, Balkan coğrafyasını, namı diğer Rumeli'ni daha iyi öğretmeyen yetişkinleri buradan bu vesileyle uyaralım. Bizler de bugünden itibaren T R T Balkan vesilesiyle bütün unutanlara Balkan coğrafyasını hatırlatalım. Tabii Balkanlardaki e, hayat, yüzyıllarca süren hayat, orada farklı dinlerden, farklı dillerden e, insanlarla birlikte yaşadığımız bir hayat. Oraları birlikte yönettik, o kültürü birlikte inşa ettik. Biraz sonra bahsedeceğim. E, başta yemek kültürümüzden kullandığımız kelimelere kadar, ortak davranış kalıplarına kadar ortak birçok yönümüz var. Değerli misafirler, Balkanlar tarihi bizim tarihimizin, Türkiye'de yaşayanların olduğu gibi Balkanlarda yaşayanların da tarihi olması hasebiyle ayrılmaz bir parçasıdır. Türkiye ve Balkanlar etle ve tırnak, etle tırnak gibidir. Balkanlardaki tarihi geçmişimizi Osmanlı Devleti dönemine, dönemine inhisar ettirmek de doğru değildir. Bu beş yüz elli yıllık bir dönem. Oysa Türklerin daha sonra İslamiyet'i kabul ettikten sonra da farklı kavimlerle beraber Balkanlardaki geçmişlerini Avrupa Hunlarına kadar dayandırmak mümkündür. Peçeneklerin, Kumanların, Oğuz boylarının burada olduğunu, Balkanlara ilk gelişin yedinci yüzyılda Türk asıllı Bulgar kabileleriyle başladığını bilmemiz lazım. Balkan kelimesinin Sısa Dağı ve ormanlık dağ anlamındaki etimolojik olarak Türkçe bir kelime olduğunu da herkese öğretmekte fayda var. yedinci yüzyıldan başlayan bu tarihin, ortak tarihin en iyi göstergesi ortak kelimelerimiz. Bugün Balkan dillerinin tamamında güncel olarak kullanılan en az üç bin Türkçe kökenli kelime vardır. Bunları on bir on iki bine kadar bazı dillerde çıkartanlar var. Ülkemizin bütün Trakya bölgesi de aslında Balkanların başlangıç yeridir. Balkanların sadece bizim için değil, bütün dünya için jeopolitik değerini, Türkiye'nin Avrupa'ya açılan nefes borusu olduğunu da hepimiz yakinen zaten biliyoruz. Coğrafyanın bizi e, mecbur ettiği ve yoğurduğu bir kardeşlik yüzyıllar boyunca. Bugün T R T Balkan'ın yayın hayatına başlamasıyla çok heyecanlı ve mutlu olduğumu ifade etmek isterim.
Burada şüphesiz aramızda da var ama benim ayrıca bir heyecan taşıdığımı, e, memnuniyet içinde olduğumu ifade etmeliyim. Bilenler vardır muhakkak. E, ben de aslen aile kökenlerim itibarıyla e, Rumeli kökenli e, bir e, vatan evladıyım. E, babamın babamın babasının babası e, bugün Makedonya sınırları içerisinde Gevgeli'den, Gevgeliya'dan bin dokuz yüz yirmi altı yılında gelmişler. Babamın anne tarafı da Mübadil bin dokuz yüz yirmi dörtte bugün Yunanistan sınırları içerisinde bulunan, tabi Osmanlı Makedonyası diye baktığımızda Güney Makedonya olan Karaferye eski adıyla, bugün Velia dedikleri Yunanlıların bir bölgeden e, Tekirdağ'a gelip e, yerleşmişler. Uzun zamandır oralarla, o bölgeyle çok yakın, e, gönül bağının dışında fiziken gidip gelmek suretiyle e, irtibatım var. Dostlarımız var. E, sık sık görüştüğümüz. Sadece Makedonya'da değil, Bosna Hersek'te, Sırbistan'da, Karadağ'da. Zaten Karadağ'ın resmi dostuydum ben. Dostluk Grubu Başkanlığı yapmıştım. E, iki bin on bir iki bin on beş arası. E, şunu ifade etmek lazım. Tabii Balkanlarla ilgili olarak e, Türkiye'nin neresinde olursa olsun, sadece Trakya'da, Marmara bölgesinde değil, Türkiye'nin öbür ucuna gitseniz, Ağrı'ya, Kars'a, Van'a gitseniz, Balkanlarla ilgili konuştuğunuzda çok hoş ifadeler, içimizde çok hoş e, duygular, hisler e, kıpırdanır, ortaya çıkar. Türkiye'de genel olarak böyle bir, e, bir muhabbet vardır. Bir gönül coğrafyası tabirini de kim bulduysa, tabii sahiplenen çok kimse var, ben, ben buldum diyen, ama gönül coğrafyası tabirini kim bulduysa güzel yapmış. Bunu ifade edebilen çok iyi bir e, tabir budur. Gönül coğrafyası tabiridir. Ee, daha çok böyle bir his, bir duygu olarak veya bir e, fikir veya bir e, slogan olarak bu Balkanları, Rumeli'ni, muhacereti, göçü e, herkes Türkiye'de e, asgari olarak kabul eder, benimser ama e, Rumeli ile ilgili olarak gerçek manada, somut olarak, kalıcı olarak bizim oradaki dostluğumuzu güçlendirecek adımlar atan Sayın Cumhurbaşkanımızdır. Bir kere Cumhurbaşkanımızın e, o bölgeye olan özel bir muhabbeti vardır. O kadar ki e, AK Parti kurulurken e, partinin ilk çalışmaları, fikri çalışmaları e, bugün Makedonya'da, Kalkandelen'de, Tetova'da, e, Harabati Baba tekkesinde gidenleriniz muhakkak vardır. O büyük Osmanlı Devleti'nin en büyük tekkesidir. Alan olarak en büyük tekkesidir.
Orada hemen e, girişte sol tarafında bir bina vardır. E, o binada e, kalmak suretiyle ilk hazırlıkları, temel fikri temelleriyle ilgili ilk hazırlıklar orada olmuştur. Yani Balkanlar sadece bize his, duygu olarak değil, e, birçok önemli hamlenin çekirdeği, tohumunu vermek bakımından da bizim tarihimizde olduğu gibi bugün de çok kıymetlidir. Bu bakımdan ayrıca oralardaki ortak kültürümüzün unsurlarını köprülerden çeşmelere kadar, e, ibadethanelere kadar, yollara kadar bunları da somut olarak e, canlandırmak, yeniden ihya etmek, e, bir kültür unsuru olarak ayakta tutmaya çalışmak da bu son yirmi yılda Cumhurbaşkanımızın talimatları ve onun öncülüğüyle gerçekleştirilmiştir. Bu bakımdan e, Balkanları sadece bir hayal dünyasında yaşamanın ötesinde onları e, fiziken de birleştirmek, Balkanlarda yaşayan insanlarla e, Türkiye'deki yaşayan insanları birleştirmek, bu kültürü yeniden ihya etmek, canlandırmak Cumhurbaşkanımızın öncülüğünde gerçekleşmiştir. Onun için buraya slogan düzeyinde değil, somut eserlerle katkı vermek çok önemli. Birçok bakımdan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, babasının e, yaşadığı, doğduğu ev başta olmak üzere yine Selanik'teki çoğunu ziyaret etmiştir. Oradaki başkonsolosluğumuzun hemen yanında e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün e, bulunduğu ev, bir süre yaşamış olduğu evin ihya edilmesi de dahil olmak üzere. Yani sadece bir e, siyasi malzeme değildir Balkanlar. Gerçekten emek verilen, üzerinde durulan e, ve kıymetinin arttırılması için ve bu bağların tekrar yeniden canlandırılması için gayret gösterilen bir e, fikirdir, bir tasavvurdur bizim e, zihnimizde, gönlümüzde. Biz kardeşlerimizle bir ve bütün olarak gönül yakınlığımız, ülkelerimiz arasındaki siyasi ilişkiler ve şeffaf politikalar sayesinde kesintisiz ve eskisinden daha güçlü olarak devam edecektir T R T Balkan vesilesiyle inşallah. Daha yakın olmak için kaybedecek tek bir saniyemiz kalmamıştır artık. Değerli misafirler, Türkiye'de Balkanlara her yıl akrabalarının yanına gidip gelen milyonlarca vatandaşımız var. Balkanların her köşesinden gözünü üzerimizden ayırmayan, aklı, fikri, gönlü Türkiye ile çarpan kardeşlerimiz var. Osmanlı'nın kuruluşunda ve Balkanlarda yüzyıllarca hizmet eden, gazavatnamelere konu olan kahraman Mihailoğulları, Prizrenli Suzi Çelebi, Priştineli Mesihi, Doktor Sadık Ahmet, Süleyman Birina, Nimetullah Hafız, Agim Fişar, Bedrettin Koro ve daha niceleri var. Kuzey Makedonya'nın Kumanova şehrinde sadece Müslüman olduğu için küçük yaşta köyünden bir gece vakti ayrılmak zorunda kalan, terk etmek zorunda kaldığı ve boşalmış tamamen insansız köyüne yirmi beş yıldır her gün uğrayarak ezan susmasın diye ezan okuyan Dılıgalı Recep Bayram var.
Varlık, varlık yokluk savaşlarımızda evladı Fatihan için, bu vatan için verdiği şehitler, Kurtuluş Savaşı'nda gidenler var muhakkak. Ee, Azerbaycan'da, Bakü'de bin dokuz yüz on sekizde bir Türk şehitliği vardır. Orada Kosova'dan, Saraybosna'dan tutalım, e, Karadağ'dan, Makedonya'dan Bakü'nün kurtulması için birlikte omuz omuza e, savaştığımız kardeşlerimiz şehit olarak yatıyorlar. Çanakkale'ye yine aynı şekilde şehit verdiği biricik evladını Balkanlardan Anadolu'ya ninnilerle uğurlayan anneler ve şairler vardır. Değerli misafirler, bin dokuz yüz otuz dört yılında Balkan ülkeleriyle imzaladığımız Balkan Antantı, devletler hukuku ve ebedi kardeşliğimizin resmiyete dökülmüş bir nişanesiydi ve çok kıymetliydi. Bütün bu sebeplerle derinliğini ortak mazimizden alan, Balkanlarla müşterek mirasımızı medya ve eğitimle geleceğe taşımak bizim için ülkülerin, ideallerin en ulvisidir. Balkanlardaki Türk ve Müslüman kardeşlerimizle eğitim kurumlarımız ve T R T Balkan sayesinde bütün bağlarımızı daha da pekiştireceğiz inşallah. Çağın gerektirdiği teknolojiyle, kaliteli medya ağıyla, doğru ve ilkeli duruşuyla yayın hayatına devam eden, başta Sayın Genel Müdür Zahit Sobacı olmak üzere T R T Balkan'ı yayın hayatına hazırlayan bütün T R T mensuplarına, yöneticilerine, yönetim kurulu üyelerine şükranlarımı sunuyorum. Dünyada ve ülkemizde meydana gelen olayları doğru, hızlı ve tarafsız olarak ulaştıran T R T camiasını tebrik ediyorum. Çalışmalarının aynı minval üzere devam etmesini diliyorum. Yapılması planlanan bütün programların Anadolu ve Rumeli coğrafyasının güzel insanlarını bahtiyar edeceğine inanıyorum. T R T Balkan'a uzun, hayırlı, verimli ve kesintisiz bir ömür diliyorum. Hepinizi hürmetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.